Selamlar arkadaşlar. Bugün ön kol antrenmanında yine birlikteyiz. Ön kolumuza zaman kaybetmeden başlıyoruz. Bugün biraz daha kalın giyindim dediğim gibi. Ön kola başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Oh, Z barla çalıştıktan sonra hemen diğer dumbbelllarımıza geçiyoruz. Hemen fazla vakit kaybetmeden, araya soğukluk sokmadan iki, gerçi şimdi iki oldu. üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on iki, on iki, on üç, on üç, on dört, on dört, on beş, on beş. Oh, üstte bekletirken bayağı güzel yanıyor. Size de tavsiye ederim. Ağırlık çalışmalarınıza bu hareketleri de eklerseniz, hatta bu üçlü komboyu yaparsanız efsane ötesi olur. Çok zaman kaybetmeden son hareketimize geçiyoruz. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on iki şu an çekmeye başladı. on iki, on üç, on üç, on dört, on dört, on beş, on beş. Oy.
Evet, ilk setimizi bitirdik. İlk setimizi bitirdikten sonra tabii biraz dinleniyoruz. Biraz kendimizi toplamamız için. Şu an gerçekten iyi çalıştığını hissediyorum. Sağlam bir şekilde çalıştı. Tabii ki de bunun üzerine iyi bir şekilde beslenerek, yırttığımız kasların üzerine protein ekleyerek biraz daha kasları büyütmemiz gerekiyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sadece ağırlık kaldırmaktan ziyade sporla ilgili sohbet yaptığımız bir kanala dönüşebilir bu. Bu sadece sizlerin yorumlarıyla mümkün. O yüzden yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Like atmanızı, yorum yapmanızı istiyorum. Oh, o zaman vakit kaybetmeden daha yolumuz uzun. Hemen ikinci setimize geçmek istiyorum. Şu an iyi yoruldum ve çok iyi terledim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Oh. İyi yakıyor şu an. Oh. Ah, işte beni bitiren bu hareket. Şu hareketten var ya nefret ediyorum ama en iyi geliştiren de bu. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Şu an kaslar var ya çığlık atıyorlar, bağırıyorlar. Daha çok yırt, daha çok yırt diyor ama şu an <laughs> ağırlığı elimden bırakasım geliyor ama bırakmayacağım tabii ki de. Hemen vakit kaybetmeden ikinci setimizin son hareketine geçiyoruz.
bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Oh, hemen ağırlıkları bırakıp tabii tekrardan dinleniyoruz. Ve şu an bayağı iyi terledim. Oh, şu an var ya, yanıyor resmen. Sağlam şişti. Tabii ki de bunu sürekli hale getirmek önemli. O yüzden durmadan, bırakmadan asla pes etmeyeceğim. Tam böyle sen bırakmaya başladığın zaman aslında spor başladığı için ona çok dikkat etmek lazım. Yoksa ben de eşek değilim bu saatte bu ağırlıkları kaldırayım ama gerçekten insan sağlığı için çok önemli. O yüzden sporumuzu kesinlikle ihmal etmiyoruz. Her ne zaman olursa olsun sporumuzu yapıyoruz. Spor yapmanın saati, yeri, zamanı yok. O yüzden elimizdeki imkanlarla sporumuzu yapmaya özen göstermemiz gerekiyor diyorum. Biraz daha bekledikten sonra <laughs> son on saniye, on saniyeden sonra tekrar son setimize geçeceğim. Son setten sonra da arka kol çalışacağım. Arka koldan sonra da şınav ve mekiğe geçeceğim. Bugün üç şınav üç mekik çekeceğim. Bunu da seksen veya yüz güne tamamlamak istiyorum. Her gün bir tane arttırarak çekmeyi düşünüyorum. Umarım belirleyeceğim hedefime iyi bir şekilde varırım. Bu hedefimi çekerken de yaparken de sizinle çekip paylaşmak istedim. O yüzden videoları beğenirseniz like atmayı unutmayın. O zaman hadi son setimize geçelim. Oh. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. on beşi yaptıktan sonra benim beddua ettiğim harekete geçiyorum. Bu hareketten nefret ediyorum. Ama en çok geliştiren de bu. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on iki, on iki, on üç, on üç, on dört, on dört, on beş, on beş. Oh, geldik son setin son hareketine. Şu anda ön kaslarım, ön kol kaslarım parçalanmış bir şekilde ve acayip terlemiş bir şekilde son harekete geçiyorum. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Oh. Oh. Çok şükür arkadaşlar. Bugün de ön kasımızı güzel bir şekilde çalıştırdığımızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Video fikirlerinizi de aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.